2, 1. Başladık arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz gördüğünüz üzere bir sürü burada slime malzemelerimiz var. Biz bunlarla ne yapacağız?
Hoppa.
Biz bunlarla bugün bir oyun oynayacağız. Pause Slime Challenge yapacağız. Bu oyunumuz nasıl biliyor musunuz? Şimdi Efe ve Tubi slime malzemelerini dökmeye başlayacaklar. Ve ben istediğim anda durdurdum diyeceğim. Efe'yi ya da Tubi'yi. Durdurdum dediğimde Tubi ne yapıyorsa, örnek veriyorum, slime'ı döküyorsa o slime dökülmeye devam edecek. O sırada Efe Tubi'nin slime'ını linç etmeye çalışacak. Amacımız en güzel slime'ı oluşturmak. Birinci seçeceğiz. Ya Tubi olacak ya Efe olacak. Bakalım.
Ben teyzemin işini bitireceğim.
Bakalım.
Ben de seninkini bitireceğim o zaman.
Bakalım kim kazanacak. Başlayalım mı?
Yani sabote edeceğiz ha?
Evet, aynen.
Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Başlayalım.
Şimdi başlayabilirsiniz. Hadi bakalım.
Ben yardım edeyim sana.
Evet, yardımlaşabilirsiniz. Yani şöyle yardımlaşabilirsiniz. Efe çünkü o kadar güçlü değil.
Ha, bunda jiletin mi var? Bir dakika dur.
Heh, açtı teyzen. Hadi bakalım.
Ben sarıyla başlayacağım.
Efe şeffafla başlıyor. Tubi sarıyla başlıyor. Çok güzel görünüyorlar ya. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Efe'yi durdurdum. Sıkmaya devam ediyorsun Efe.
Ha şöyle. Al sana. Al sana. Al sana.
<laughs> Tamam, bitti. Devam edebilirsiniz.
Ha.
Bitti. Çek elini, çek elini.
Tamam çektim.
Mızıkçılık yok. Evet. Evet. Ay, ikisi de sarıya dönüştü. Efe şeffaf yapmak istiyordu halbuki. Devam edin bakalım. Bitti mi bakalım kaplarınız? Evet, şimdi arkadaşlar size şöyle bir taktik vereyim.
Benimki böyle oldu.
Kabın bittiğini düşündüğünüz anda kabı alın.
Ha, ben biraz
Ters çevirin, o akmaya devam edecek. Şöyle kenara koyalım.
Ben sim yapacağım.
bunu yapacağım.
Simli mi?
Evet.
Tamam. Peki.
Şimdi slime.
Tubi'yi durdurdum. Efe, istediğini yapabilirsin.
Hayır. Ne yaptın ya?
<laughs> Senin işini gerçekten bitirdi.
Bir tane daha.
Ben yeşil yapacağım.
Bir, bu durdurdum. Tam bitti. Devam ediyoruz. Aynen devam ediyoruz.
Ya Efe ya. Şöyle biraz Efe bu ne ya? Ne yaptın sen?
Oo, çok güzel görünüyor ama.
Sarıdan eser kalmadı bende.
Efe'ninkine bakayım. Efe de yeşil döküyor.
Şöyle biraz karıştırayım da.
Oo, Efe de yemyeşil yapıyor.
Benimkine bak. Nasıl oldu?
Ya çok güzel görünüyor ama.
Ben yeşil yapacaktım.
Ben başka da yapabilirim.
Devam ediyoruz. Efe biraz karıştırmalısın onu bence.
Nerede benimki?
Kaşığın nerede senin? Hadi karıştırın bakalım, karıştırın. Efe'yi durdurdum.
Seni Efe. Demek öyle ha. Al sana al. Allah.
Çalkala çalkala. Bitti, tamam, bitti, bitti, bitti.
Ya birazcık geldi ama.
Bitti, bitti, bitti. Bitti, devam edin bakalım.
Tüh.
Devam edin karıştırmaya. Evet, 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 evet.
Birazdan senin işini böyle bitireceğim.
Efe'yi yine durdurdum. Efe'yi
Sıkamamışım. Bitmiş mi bu, ne olmuş ya?
Sıkamıyor musun sen?
Dur. Ne olsa sürem var. Daha dökeceğim.
Evet, daha süren var. Aa,
Ya.
Bitti süre.
bu ne? Bitti, bitti, bitti.
Ah.
Tubi yapamadı, Tubi yapamadı. Devam, devam, devam.
Birazcık da
Devam.
Benimki yemek gibi oldu.
Bakayım. Ya çok güzel oldu. Biliyor musun Efe, o çok güzel parlar. Bakalım Tubi nasıl devam ediyor.
içinden dökeyim ben.
Tubi ne döküyor içine?
Birazcık yağ koyacağım içine.
Devam edin.
Benim yağım nerede?
Gül yağı, gül gibi koksun diye.
Aa, bakayım.
Çok güzel kokuyor.
Bu ne?
Bak.
Bu ne?
Aa, çok güzelmiş. O da şey anneciğim, slime yapıştırıcısı. Onu da dökebilirsin, kullanabilirsin.
Bana da bir koku şey yok mu? Bu ne?
Ay gül gibi oldu gerçekten.
Ama rengi de çok güzel oldu.
Kokusu da öyle.
Efe'ninkinin de birazcık linç etmeseydin Efe'ninkini de iyiydi.
Bunu koyayım mı? Bunu koyayım mı?
Dökebilirsiniz. İstediğiniz herkes kullanabilir.
Koyamıyorum.
Of bir koysun.
Ver bakalım, ver yardım edeyim sana. Ay. Ay.
<laughs>
Seninki pembeli yeşilli enfes bir slime'a dönüşüyor Efe. Evet, devam edin. Tubi'yi durdurdum. Tubi'yi durdurdum.
Aa.
Şimdi seni yaktım.
Eyvah, eyvah Efe.
Hayır lütfen. Hayır lütfen.
Oo, çok fena, çok
Açamıyorum.
Hayır.
fena.
Açamıyorum, lütfen yardım edin.
Çok, hadi yardım edelim, yardım edin şuna. Tubi yardım etsin bari, yazık.
Kendi malzememi kötü etmek için mi yardım edeyim?
Yapacak bir şey yok ama Efe'nin gücü ona yetmiyor.
Allah. Efe lütfen o siyah ama.
Aa!
Efe o siyah maskeydi.
Eyvah eyvah, siyah maske. Tamam, bitti, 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 bitti.
Ya tamam bitti. Bitti ya, bitti.
Bitti dedim ama.
Ama ne oldu şimdi benimki?
Ay, seninki güzel olacaktı güya.
Benimki yine de iyi oldu.
Kırmızı da gitti. Sarı siyah pembe.
Devam ediyoruz karıştırmaya. Hadi bakalım. Devam edelim, devam edelim.
Olsun, ben yine de bunun rengini değiştirmeye çalışacağım. Sen görürsün.
Devam edelim.
Bu ne oldu ya?
Bu ne ya?
Bakayım.
Benimki kile döndü.
Bakayım.
Sim de gitti.
Ay, seninki çamura döndü bence. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Efe'yi durdurdum.
Yaktım seni Efe. Seni yaktım çocuk.
Efe'yi durdurdum. Durdurdum Efe'yi.
Al sen bana maske mi dökersin? Al sen yaktın yani. Yaktım seni al.
Ay, bu ne?
Şimdi seninki de
Döktüğün ne peki? Senin döktüğün ne?
avokadolu maske.
Maske mi? Bitti. Bitti, tamam, bitti.
Ah.
Ben bunu yine düzeltirim.
Ha.
Benimki hiçbir şey olmadı ki bana.
Düzeltebileceğine inanıyor musun?
Ya benimki niye öyle oldu ya?
Emin misiniz?
Tüh, Allah kahretmesin.
Teyze daha iyi oldu benimki de.
Ben bir renk bulamadım.
Daha iyi koktu benimki.
Ay evet, gerçekten kokusu. Çok güzel oldu kokusu ya.
Teyze bana yardım etmiş oldun.
Sen, Tubi neye deniyor?
Teşekkür ederim.
O ne? Ne o?
Boyası.
Ne?
Gıda boyası. Rengini değiştirmeye çalışıyorum.
Bende gıda boyası var mı?
Bak.
Vay, çok güzel oluyor rengi.
Bak bunlardan mı alabilirim?
Şimdi biraz daha koyabilirim.
Evet.
Bunlardan mı yapıyor?
Onlardan da yapabilirsin, kullanabilirsin.
Ama o gıda boyası değil. Ha.
Gıda boyası bende var mı? Hani
Var.
Evet var.
nerede?
İşte gıda boyaları.
Ay benim yeşilim daha güzel oldu.
Bakayım.
Ay orman gibi.
Gerçekten seninki pek güzel olmadı ama neyse. Olmadı.
Üzülüyorum şu an.
Tamam tamam, gıda boyası öyle çok sıkılmaz. Bak şimdi kıpkırmızı olacak Zaten o.
<laughs> Hadi bakalım bu ne?
Bakar mısın?
Bak yine de benim.
İyi karıştırın, iyi karıştırın.
Bakayım. Bununkinin rengi çok güzel oldu ya.
Evet, iyi karıştırın ama iyi karıştırın.
Bana bak.
Sen ne yapıyorsun?
Birazcık daha köpük koydum.
Benim rengim nerede?
Rengi güzelleşsin istiyorum. Pofidik olsun.
Tamam.
Ben bundan dökeceğim.
Efe'yi durdurdum. Efe'yi durdurdum. Sıkmıyorsun Efe. Öyle bekliyorsun. Evet, evet, evet.
Efe sana çok güzel bir şey yapıyorum.
Eyvah Efe dur, bitti. Bitti Efe. Anneciğim ne döktüğünü biliyor musun?
<laughs>
Ha?
Ne?
Jel. Antibakteriyel.
Dezenfektan. Dezenfektan sıktı Efe.
Mahmut mı? Çok kötü mü olacak?
Bilmiyorum, borakstan sonra göreceğiz arkadaşlar.
Benim var mı?
Teyzeni durdurdum.
Hayır, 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 hayır lütfen.
Efe. Hadi Efe, hadi. Oo, Efe onu sıkacaksın, onu sıkacaksın.
Açsanıza bir.
Rengi kötü olur, yapma.
Sık sık, pıs pıs.
Ne yap, al, al böyle işte.
Pıs.
Dur, açık değil, kapalı mı bu ne?
Ne?
<laughs> Evet.
Bitti, bitti Efe şansını.
Oh sıkamadım.
Ama hiçbir şey
Oh sıkamadım.
Şansını kullanamadın.
Sıkamadım, sıkamadım, sıkamadım.
Evet. Teyzeni durdurdum. <laughs>
Bana yardım edin ne olursunuz.
Niye oluyor?
Anneciğim ona nasıl yardım edeceğim?
Ya rengi zor tutturdum lütfen.
Dur bakayım. Ay Allah.
Dur bir dakika.
Allah, dur bir dakika.
Derya yüzümüze fondöten mi yapıyor?
Aa.
Tamam, tamam, tamam.
Efe al. Ay Efe onun rengi çok çirkin oldu.
Ne yaptınız rengini ya?
Tamam devam edin.
Oo!
Devam edin bakalım.
Daha güzel oldu.
Ya siz var ya. Uf ya. Ben rengini
Neyse neyse çok kötü olmadı. Efe slime'ı resmen sim bombasına döndürdü. Efe'yi durdurdum. Efe'yi durdurdum.
durdurdun değil mi? Al, yaktım seni Efe. Al Efe sen kaşındın.
Efe'yi durdurdum.
Benimkine bir şey olmuyor ki zaten.
O ne?
Sabun dökeceğim içine.
Nasıl sabun bakayım?
Granül toz sabun. Al.
Aa!
Al sen ha.
Eyvah eyvah. Efe'ninki köpürecek şimdi. Bitti. Bitti tamam abartma bitti.
Ah.
Benimki yine düzelir.
Annem o pek güzel. Sen daha slime falan bekleme Efe.
Ben biraz daha jel dökeceğim.
Teyzeni durdurdum.
Ay bu ne gidiyor elimdeki? <laughs> Böyle kaldım.
Bir dakika ben sıkamıyorum.
Oh.
Efe sıkamıyor. Efe yapamıyor ki.
Dur bir dakika.
Efe ama o başka renk yapmak istiyordu.
Ya Efe ne yapıyorsun?
Aa!
Ya Efe sen beni cidden sabote ettin ya. Ben rengi...
Bitti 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 tamam bitti Efe bitti.
Bitti. Ben dökeyim.
Ha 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 ha.
Aa, çok komik, sen görürsün şimdi bak.
Benimki yine de hala aynı renk.
Gideceğim şimdi zeytinyağı bulacağım, zeytinyağı atacağım sana.
Bakayım. Evet. Evet.
Bana bir şey olmadı ki.
Gerçekten çok çirkin oluyor ya slime'larınız. Ondan hiçbir şey olmayacak. Anneciğim onun kapağını açalım. Ver bakalım. Ver bakalım onun kapağını açalım bir. Anca öyle olur o.
Ben bunun rengini nasıl düzelteceğim ya?
Al bakalım Efe.
Düzeltemezsin ki.
Bu ne renk?
Efe'yi durdurdum. Durdurdum Efe'yi.
Efe'yi durdurdun mu? Al sana Efe. Al sana, al.
Ay tamam bitti bitti. Tamam bitti.
<laughs> Ay <laughs>
Abi. Evet.
Eyvah! Efe. Ver, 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 ver.
Yine güzel olur.
Ver, ay.
Efe hiç vazgeçmiyor. Sürekli güzel olacağını söylüyor.
Evet, gerçekten öyle.
Bak.
Evet arkadaşlar, videonun sonunda, oyunun sonuna geldik. Sıra borakslarda.
Borakslar nerede?
Şimdi boraks suyunuzu veriyorum, ayarlamanızı yapıyorsunuz.
Benimki güzel oldu.
Anneciğim, bakalım kiminki.
Bir şey katamaz mıyız daha?
Hayır, bir daha bir şey katmak yok. Bakalım kimin slime'ı başarılı olacak.
Benimki güzel oldu.
Boraksları da kendiniz ayarlıyorsunuz.
Ama ben de.
Birazcık boraksı döküp bırakıyorsunuz. Sonra başlıyorsunuz onu karıştırmaya.
Çok az döken.
Tamam, yeterli. Efe de karıştırmaya başlasın.
Ay bu sefer yapabildim galiba.
İyice karıştırın.
Aa benimki oluyor mu?
Ben sizin yerinizde olsam ellerimle mıncıklarım.
Ay şu an yapamam ben.
Mıncıklamak en güzeli. Evet. Mıncıkla mıncıkla.
Nasıl yapıyor? Mıncıklıyor mu? Ben de yapacağım.
Mıncıkla.
Ama ben ana.
Ben de yapacağım o zaman.
Ya sen bunu bana bilerek mi söyledin?
Hayır, mıncıklı.
Ay ne yaptın ya?
Ay!
Bu ne?
Efe bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum seninkinin rengi daha güzel.
Ay.
Bol bol mıncıklayacaksınız onu. Mıncıklayın mıncıklayın mıncıklayın. Evet. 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 En sonunda bakacağız kiminki oldu. Nasıl oldu?
Muhteşem bir slime yaptım.
Bakayım. Abla o ne biçim renk ya?
Milletin köpüğü.
<laughs> Efe'ninkine bakayım.
Bak ama oldu. Bak.
Oo, inanmıyorum. Bakayım.
Olmamış mı?
Aç bakayım.
Dur bekle, açacağım, bekle. Tekrar yapacağım. Bir dakika.
Tamam.
Benimki niye olmuyor?
<laughs>
Ay Efe bir şey diyeyim mi? Renkte kazandın ama.
Bak bak bak.
Vay, gerçekten güzel. Minicik bir boraks mı lazım? Bir dakika şimdi.
Bana borak
Bir dakika şimdi bak. Şöyle bir şey yapalım. Anneanne tarafsız. Kiminki iyi derse o kazanmış olacak.
Sence?
Sence renkte kazanan kim?
Renkte Efe.
Peki gerçekten slime olan hangisi?
Tuğba'nınki baksana. Akıyor yani. İlk defa slime yapabildim.
Gerçekten öyle Efe. Üzgünüm. Kaybettim.
<laughs> Bence sabunlar.
tıraş köpüğü süreceğim ben.
Tamam hadi sen de biraz tıraş köpüğü sür bari
Bana.
Ben tıraş köpüğü koydum.
al.
Tamam.
Tamam mı? Hadi. Al bakalım.
Ay şimdi daha kötü oldu.
Efe o zaten olmaz, ben sana söyleyeyim. Olmaz biraz.
Üf, ben ellerimi yıkayacağım ya.
<laughs>
Tubi'ye birazcık dur. Bebe yağı verelim, tam olsun slime'a.
Olur mu öyle?
Tabii vazelin, bebe yağı çok iyi olur.
Öyle mi?
Zaten kazanan sensin. Efe Ay.
Ay hayatımda ilk defa iyi bir slime yaptım.
Efe sanki artık bir daha sen mi slime yapmazsan? Gel bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Ay, tamam. Ay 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 nerelere gidiyor?
Ay! Tamam. Bak şimdi olacak. Evet arkadaşlar, kazananımız belli. Tubi'ye alkışlar gelsin. Efe'ye de Efe'ye de bugünlük hüsranlarla birlikte uğurluyoruz.
Hüsran. <laughs> Ellerin de öyle. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşçakalın. Yalnız isimleri okumayı unutmayalım. Bunları hemen bırakayım elimden. Hemen isimleri söyleyeceğim.
Tamam, hadi bekliyoruz bakalım.
Heh. Hadi bak.
Arkadaşlar onlar ellerini yıkamaya gitti. Ben de Tubi'nin slime ile oynuyorum. Gerçekten güzel yapmış, inanamazsınız. Bakar mısınız? Bakın nasıl akıyor. Efsane akıyor, efsane. Hadi geldi, geldi, geldi şimdi. İsimlere geçelim.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben kazandım. İsimleri söyleyecektim. Not ettiğim isimleri aldım. Şimdi bizi izleyen arkadaşlarımızdan Nisa Kaya, Remziye Nisa Yıldız, Havva Nur ve Şeyma kardeşler, Hiranur Taş, Mehmet Kaan ve Ömer Salih kardeşler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kimse lütfen şey yapmasın, kırılmasın. Bütün arkadaşların isimlerini not alıyoruz. Sırayla hepinizin isimleri videoda söylenecek. Sizi çok öpüyoruz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.